Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Snapchat'te herkese açık profil nasıl oluşturulur bundan bahsedeceğim. Yani Snapchat'e kaydolacağız arkadaşlar. Ben bunun öncesinde bir hesaba sahiptim. Zaten şu anda ekranda görünüyor. Ancak kaydolma işlemlerini yine sizinle beraber yapacağım. Ve burada devam tuşuna tıklamamız gerekiyor. Kaydol tuşuna tıkladıktan sonrasında Snapchat'e girdiğimizde. Burada devam tuşuna tıkladım. İzin ver diyorum. Buraya adın ne diyor? Asım Özgür yazalım hemen. Şöyle yazalım. Doğum tarihi. Buraya hemen bir doğum tarihi sallıyorum. Yani kendi doğum tarihime girmeyeceğim ve bana bir isim verdi. Tamam dedim. Bir şifre belirle diyor. Belirleyelim. İşte Ozgur Asim sıfır dokuz olsun mesela. Devam diyorum. Sonrasında diyor ki bir telefon numarası ver. Bu telefon numarası veriyorsunuz. Şimdi benim burada tabii ki telefon numaram üzerine bir hesap kayıtlı olduğu için ben hesabımı açamayacağım ama siz burada telefon numarası verdikten sonrası bakın yukarıda adım beş beş diyor. Son adım bu. Tertemiz halloluyor. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.